Barbie. Her şey satın alınabilir ama sevgi asla diye düşünebilirsin. Ama benim sevgim bile satın alınabilir. on dakikası beş milyon. Al beni, sarıl, öp. Yani ne istersen yap fabrika fiyatına. <laughs>
Sağ ol Atılgan, ben almayayım. Senin sevgin defoludur. Hem ben bu aralar sevgi eylemine karşı bayağı bir soğudum.
Ne o küçük hanım? Koca okulda bula bula bu pazarlamacıyı mı buldunuz?
Ortega, kuçu kuçunu mu gezdirmeye çıkarttın? Yalnız fazla havlıyor. Çenesini kapat yoksa ben kapatacağım.
Yok ya, gel kapat bakalım.
Törpü. Boş ver. Laf anlamak istemeyenlere laf anlatma.
Asıl siz anlamıyorsunuz. En yakın arkadaşının sevgilisini ayartanlara ne dendiğini yanındaki bu yedek futbolcu söylesin.
Yürü Törpü.
Gamze boş ver. Yani onlar yokmuş gibi davranalım.
Evet arkadaşlar, ikinci Abdülhamit'le ilgili verdiğim ödeve çalıştınız mı?
Öğretmenim biz böyle grupça hazırız, evet.
Kalkıyorum. <clears throat> Ee, öğretmenim biz de grup olarak hazırız.
E çok güzel, o zaman meclisi kuralım. Kerem sizin grup iktidar partisi. Atılgan sizinki muhalefet, ben de meclis başkanıyım. Hazır mıyız?
Biz hazırız öğretmenim.
Biz de hazırız öğretmenim.
İlk sözü iktidara verelim. Kerem siz neyi savunuyorsunuz?
Ee, biz iktidar partisi olarak ikinci Abdülhamit Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmıştır diyoruz öğretmenim.
Siz Atılgan?
Öğretmenim biz bir kere ikinci Abdülhamit'e Kızıl Sultan diye hitap etmeyi tercih ediyoruz. Ayrıca uyguladığı denge politikasıyla Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına neden olmuştur kendisi.
Evet öğretmenim. Kızıl Sultan Osmanlı İmparatorluğu'nun varlığını bir yıl daha sürdürebilmesi için uyguladığı denge politikası ve baskıcı yönetim anlayışıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasına sebep olmuştur.
Çocuklar, çocuklar. İktidar ne diyor buna?
Ee, biz katılmıyoruz öğretmenim. Biz katılmıyoruz çünkü şeyden katılmıyoruz biz. Ortega neden katılmıyoruz biz?
E, çünkü, çünkü, çünkü Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, bir kere bu arkadaşlar kendini bilmez arkadaşlar. Bir padişaha lakap takılmaz Sayın Başkanım. İkincisi bu arkadaşlar her şeye muhalefet. İkinci Abdülhamit pırlanta gibi bir insandır.
Evet Sayın Başkan. Sayın Başkan on numara adamdı. İkinci
Tahtına kurban olayım.
Kıbrıs Sultan'ın da burnu sizinki kadar büyüktü.
Sen kendi burnuna bak be. Kıbrıs portakalı. Düzgün konuş lan kızla bu bir diş. Sana ne? Sana ne?
Sen ne yapıyorsun Arif? Sen, Arif sen ne yapıyorsun Kerem?
Ee, a, a, affedersiniz Afet öğretmenim, beni yan sınıftan Emin öğretmen gönderdi. Ee, çok gürültü oluyormuş, ders mers yapamıyorum diyor. Eğer öğrencileri susturamayacaksa gelip ben susturayım diyor ya.
Sen çıkabilirsin Mennan.
Ee, teşekkür ederim.
Sizlere nasihat etmekten ben utanıyorum artık. Ben ne kadar sizin arkanızda olmaya çalışırsam siz bana o kadar zarar veriyorsunuz. Buyurun artık istediğiniz gibi birbirinizle kavga edebilirsiniz. Buyurun.